Muayene sonrasında ameliyat kararı aldığımız hastalarımızda hazırlıklar nasıl oluyor? İlk başta kapak hastalarında özellikle dişleriyle ilgili bir kontrol istiyoruz ki burada herhangi bir enfeksiyon odağı olmasın diye ve aynı süreç içinde de kalbin koroner damarlarını anjiyo ile görmek istiyoruz ki ameliyat sırasında da koronerlere de müdahale edecek miyiz diye. Ve bu ilk hazırlıklardan sonra anestezi değerlendiriyor. Eğer menfi bir durum yok ise ameliyat günü belirliyoruz ve bir gün önce hastayı yatırarak o randevu gününde ameliyatı sabah yapıyoruz. Bunun haricinde acilen ameliyat olması gereken bazı hastalarımız var. Onlarda süreç daha farklı seyrediyor. Hastalarımızı direkt hastaneye yatırıp bütün bu hazırlıkları çok daha hızlı ve çok daha çabuk bir şekilde yapıyoruz ki süre kaybetmeyelim diye. Muayene sonucunda ameliyat vakti gelmemiş, daha ameliyatın erken olduğu hastalarımıza ne yapıyoruz? Bu hastalarımız genellikle kapak hastaları oluyor ve bunlar da her 6 ayda bir, bazı durumlarda da 3 ayda bir tekrar muayeneye çağırıyoruz. Hem değerlendiriyoruz, ayrıca bir de ekokardiyografik olarak kalpte bir değişiklik var mı, genişleme var mı kontrol ediyoruz. Eğer gene ameliyatlık değil ise bir 6 ay daha, 3 ay daha bu süreyi uzatıyoruz.